Tekno Safari'den herkese merhaba. Bugün ofisimize Redmi Note 10 5G'nin kutusu geldi. Biz de kutusundan çıkaracağız cihazı.
Redmi Note 10'un kutusunu da Doğa'yla birlikte açmıştık, senle açmıştık.
Aynen.
Tasarımda ciddi değişiklikler vardı. 5G'si gelince de merak ettik acaba farkları neler falan diye. Bazı önemli farklılıklar var.
Evet. Kübra'nın bir de çok güzel bir incelemesi var. Onu da hemen şuradan falan ulaşabiliyor olacaksınız.
Evet, Redmi Note 10'un kutu açılışına ve benim uzun inceleme tam olarak şuradan ulaşabilirsiniz. Şimdi Doğa, ben açıyorum bunu.
Evet. Hadi bakalım. Ben çok büyük bir fark olacağını düşünmüyorum Redmi Note 10'la.
Ben de
Şey olarak tasarım anlamında muhtemelen aynıdır ya.
tasarım anlamında benziyorlar zaten muhtemelen.
Evet. Kutunun üzerinde neler yazıyor bir bakalım. 4 GB RAM seçeneğiyle geldiğine ve 128 GB dahili depolama alanı olduğuna dikkat çekmişler. Ben baktım uluslararası pazarda, yani temel olarak cihaz aslında 256 GB'a kadar dahili depolama alanı seçenekleriyle gelecek. Şimdi kutunun üzerine baktığımızda bir Aurora Green renk seçeneğiyle geldiğini görüyoruz bize.
Yeşili var, gece mavisi var, grisi var.
En büyük numarası muhtemelen zaten tabii ki de 5G bağlantı desteği olması.
5G bağlantıyla gelecek, evet.
Türkiye'de çok bir şey ifade edecek mi sence?
Etmeyecek bence. Çünkü yani hani evet 5G artık çok önemli bir hız, aynı zamanda önemli bir teknoloji. Ama ülkemizde hala evet yok.
Altyapısı yok. O yüzden de.
Umarım bir an önce gelir, artık 5G hızında telefonlar kullanmak istiyoruz.
Evet, ama size şöyle bir avantaj sağlayacak. Cebinizde bir Redmi Note 10 5G varsa Türkiye'ye geldiği anda siz de o teknolojiye erişebiliyor olacaksınız tabii ki. Aç istersen Kübra.
Hadi aç, sen aç.
Sen hadi.
Ben açıyorum.
<laughs> Hadi kırmayayım. <laughs>
Designed by Redmi yazıyor.
Evet.
Sen bunlara bak istersen.
Tabii ki. Muhtemelen bir kılıfımız var ki iyi haber bence. Ben seviniyorum böyle cihazlardan kılıf çıktığı zaman. Çünkü piyasada bulması zor olabiliyor.
Zor oluyor.
Tabii ki de şeffaf bir kılıf. Bunlar da birazcık şöyle çok gözüküyor mu bilmiyorum ama kirlenme sorunu var tabii ki. Sarıya dönüyor biraz.
Var. Sarıya dönüyor. O da işte ne yapacaksın artık, o mecbur.
Can sıkıyor.
Telefon kutularından genelde hani adaptörleri falan naylon değil, jelatinle, plastikle çıkıyordu. Bak kağıda geçmişler mesela. Bence önemli ve güzel bir detay bu. Çünkü artık bu kadar plastiğin atığın olduğu bir dünyada en azından dönüştürülebilir bir şeyler görmek istemez misin Doğa?
Çok isterim <laughs> aynen öyle.
Gülme. Neyse, ben kutusundan çıkarmaya devam ediyorum.
Şey çıktı, bir şarj adaptörümüz çıktı. 18 Watt hızlı şarj desteği var bu cihazın. Redmi Note 10'da 33 Watt hızlı şarj desteği vardı.
Evet, bazı düşürmeler görüyoruz bu arada cihazda.
Bunda bir hızlı şarj desteğinde düşüş var. Onun dışında bir de bir tarafı Type-C, bir tarafı da Type-A şarj kablomuz mevcut.
Başka da bir şeyimiz yok. Onu da koy istersen, ben artık cihazın.
Şimdi geldik bence en heyecanlı yere. Kutusunun üstüne hiçbir şey yazmıyordu ama burada bazı detaylar görüyoruz. Cihaz gücünü MediaTek Dimensity 700'den alıyor. 90 Hz'lik bir ekran tazeleme oranı var. 6.5 inçlik bir ekran varmış. 48 megapiksel triple kamera diyor. Bir de 5000 miliamperlik bir bataryasının olduğu yazıyor. Açıyorum Doğa.
Evet. 90 Hz şeyde Redmi Note 10'da yoktu galiba. Onda 60 Hz'di.
Evet. Onda 60 Hz'di. Onu da bayağı fark ediyorsunuz.
Rengi güzel.
Aa, ilgimi çekti. Bence güzel ve şey bir yeşil. Bak bak. Güzel gözüküyor bu arada bayağı.
Tasarımı benziyor ama. Yani bize diğerinin beyaz renk seçeneği gelmişti galiba.
Tasarımı benziyor.
Beyazdı.
Beyazdı bizdeki. Ben şöyle bir açayım hemen cihazı.
Hı hı.
Bu sırada biz Redmi Note 10'u da alalım Doğa Kuşum buraya. Biz şimdi Redmi Note 10'u da getirdik.
Evet.
O da bizdeydi hali hazırda geçen günlerde çünkü incelemesini koyduk. Hemen zaten şöyle 5G detayını yazdı. Ekranlarda bazı değişiklikler var. 6.43 inçlik bir ekranla geliyordu. Gördüğünüz gibi Redmi Note 10. Biz 5G modelinde 6.5 inçlik bir telefon görüyoruz. Şöyle bir farklılık var. Dediğim gibi Super AMOLED bir panel kullanıyordu Redmi Note 10. Biz burada IPS LCD ekran kullanıyoruz. Ancak 90 Hz'lik ekran tazeleme oranı tabii ki ciddi bir hız kazandıracak bence.
Hı hı.
Ama ne kadar kazandıracak?
Aynen.
Bunu da
Çok çok büyük fark yaratacaktır. Pro'da da zaten Redmi Note 10 Pro'da da 90 Hz'lik bir bu ikisinin arasındaki segmentte yani 90 Hz'lik bir ekran tazeleme oranı vardı.
ben hemen şunu bir bağlayayım.
Tabii ki. Ben o sırada biraz donanım özelliklerinden bahsedeyim telefon kurulurken. İki cihazda da aslında Android 11 ile kutudan çıkma durumu var. Bir de MIUI 12 arayüzünü kullanıyor. Bu cihazda, yani bugün kutusunu açtığımız cihazda Kübra'nın da söylediği gibi MediaTek Dimensity 700 5G işlemciyi görüyoruz.
Evet.
Önceki cihazda bir tabii ki de Qualcomm'un ününü biliyoruz hepimiz. Birazcık performansıyla bilinen bir işlemci üreticisi aslında. Qualcomm Snapdragon 678 işlemci vardı bu cihazda. Ama 678 gene biraz artık 600'ler eski nesil kalmaya başladı.
Sanki 4 GB RAM çok az gibi geliyor artık Doğa bana.
Evet, sen sıkıntısını yaşamıştın.
Çünkü yani çok fazla ciddi uygulamalar kullanıyoruz. Yani güçlü ve gerçekten güç gerektiren uygulamalar görüyoruz. Bu noktada 4 GB RAM gerçekten hani böyle bazen uygulamalar arasında gezinirken bile o takılmayı hissediyorsunuz.
Hı hı. Evet.
Ben en çok mesela o problemi görmüştüm Redmi Note 10'da. Bilmiyorum 5G nasıl, daha mı hızlı olacak, daha mı rahat olacak?
İki cihazın şeyinde de tabii işlemcilerinin üretim sürecinde de ciddi bir fark var aslında.
Birlikte göreceğiz.
Qualcomm ikisi de 8 çekirdekli işlemci ama Qualcomm Snapdragon 11 nanometrelik bir fabrikasyon sürecini kullanıyor. MediaTek Dimensity 700 5G'de 7 nanometrelik bir aslında bence ciddi bir fabrikasyon süreci farkı.
Ciddi bir fark olabilir belki.
7 nanometre şu anda çok daha tabii orta segment için uygun bir fabrikasyon süreci. 11 nanometre biraz daha eski nesil kalmaya başladı diyebiliriz.
Evet, onun dışında telefonun diğer özelliklerine geldiğimizde tasarımın aynı olduğunu görüyoruz. Hemen sağ tarafında güç butonuna entegre edilmiş bir parmak izi okuyucusunun olduğunu görüyoruz. Ses açma ve kapatma düğmesi bulunuyor. Alt tarafa geldiğimizde bir Type-C girişinin olduğunu görüyoruz. Bir hoparlör ızgarası bulunuyor. Burada stereo bu arada. Redmi Note 10 da stereoydu. Hemen onun da yukarıda bir tane daha var. Burada da diğer şeyini görüyoruz. Hoparlör ızgarasını görüyoruz. Bir de bunu da mı burada? Yok bak mesela değişmiş.
Aşağıda. 3,5 milimetrelik jack girişi redmi Note 10 5G'de yukarı taşınmış. Redmi Note 10'da aşağıdaydı.
Evet, burayı açalım ister misin? Evet, dediğimiz gibi sim kart alanıyla birleştirilmiş bir hafıza kartı alanı.
Bunda çift sim kartı ve micro SD kartı aynı anda kullanamıyorsunuz. Paylaşımlı bunda ama Redmi Note 10'un sim kart tepsisinde hepsi için ayrılmış bir alan var.
Evet.
Dolayısıyla hem çift sim kartı yerleştirebiliyorsunuz hem de hafıza kartı yerleştirebiliyorsunuz.
Bir parmak izine bakıyorum ben. Bu uyarılar da çıkıyor artık. Bekliyorsunuz 5-10 saniye okuyun diye artık. Nasıl sence? Görünüş aynı. Yani tasarım aynı. Zaten Redmi Note 10'un tasarımını çok beğenmiştik. Ama ben galiba en çok tasarımını beğendim <laughs> cihazın. Bir de bataryasını çok beğendim.
Evet.
Şaka bir yana. Çünkü bu kadar ince bir tasarıma 5000 miliamperlik bir batarya sığdırmak bence güzel.
Çok iyi optimizasyon, aynen.
Ha bu arada şunu da söyleyelim. Redmi Note 10 178 gramlık bir ağırlıkla geliyor. 5G modeli ise 190 gramlık bir ağırlıkla geliyor.
Artış var.
Evet, bir artış var.
Ve ikisinin de bu arada 5000 miliamperlik bir bataryası var. Onu da altını çizelim.
Bu arada her iki cihazda Gorilla Glass 3 ile geliyor. Yani artık Gorilla Glass 6'ları, Gorilla Glass Victus'ları gördüğümüz için bence bir tık düşük. En azından bir 4-5 görmek isterdim ben açıkçası.
Evet. Evet.
Ya da 5G'de falan olsaydı güzel olurdu. Evet, şimdi açtık. Ekranımız artık açıldı. Cihazımız geldi.
Ama bir şey diyeceğim bak, 90 Hz'in farkını şu andan bile ben hissediyor gibiyim.
Evet. Evet.
Mesela.
Şöyle gösterelim hatta direkt.
Grafikler çok güzel akıyor şu an.
Evet, şimdi ekranlarımız açıldı ve gerçekten aradaki o farkı gördük. Özellikle Redmi Note 10'u da getirdik ki bu arada siz de rahatlıkla görün istedik. Şu an şimdi şöyle bir durum var. Redmi Note 10 1100 nite kadar parlaklık sunuyor diyorlardı. Bence 1100 nite kadar ulaşamıyor. Ama oldukça parlak bunlar. Şimdi ikisinin de parlaklık değerlerinin full olduğunu ve aradaki karanlık farkının gördüğünü, nasıl göründüğünü görün diye birazcık azaltayım.
Full. Çok fark var, evet.
Belki sıkıntı yaşar, çok parlar belki. Yine de şu renk farklarını görüyorsun değil mi?
Evet.
Çok daha canlı.
Ciddi bir düşüş var parlaklıkta bence 5G'de.
Parlaklıkta ciddi bir düşüş var. Renklerde de bence ciddi bir düşüş var. Mesela şuna bak.
Evet. Çok daha canlı.
Çok daha canlı. Bakacağız. Bunu da deneyeceğiz. Ama Redmi Note 10'a bye bye diyebiliriz artık. Bir de bence bir selfie çekelim bakalım kamerası nasılmış o.
Arka kamera kurulumundan bahsedeceksin mi?
Evet. Ana kameramız Redmi Note 10 modeliyle aynı 48 megapiksellik. Diyafram aralığı 1.8 bu arada. Bunu da belirtelim. 48 megapiksellik bir ana kamerası var. Redmi Note 10'da dörtlü bir kamera kurulumu görüyorduk. Biz burada üçlü bir kamera kurulumu görüyoruz. 8 megapiksellik geniş açı lensini çıkarmışlar.
48 megapiksel ana kameramızın yanında aynı zamanda 2 megapiksellik bir derinlik kameramız ve 2 megapiksellik de makro kameramız bulunuyor. Ön kameraya geldiğimizde ise 8 megapiksellik bir selfie kameramızın olduğunu görüyoruz. Redmi Note 10'da bu oran 13 megapikseldi. Bunu da belirtmiş olalım. Bakalım ne kadar hızlı açıyor.
Bir daha dene. İyi bence, hızlı.
Hızlı açıyor ama artık zaten bu entegre olması bence çok daha hızlı yapıyor bu arada.
Kesinlikle. Ekran altı yok yani, yavaş. <laughs> Biraz ekran altının fanlığından vazgeçtim.
Biz mesela Redmi Note 10'un fotoğrafını beğenmiştik, ilk ön kamera performansını.
Ön kamera performansını bayağı beğenmiştik. Seninle çektiğimiz selfie'ler çok iyi duruyordu. Öbür taraftan çeksene.
Böyle çekebiliyorum. Patates gibi çıkmış suratım. Telefonun suçu değil bu. Yine de yani ne bileyim bir tık böyle renksiz ve cansızmış gibi geldi bana. Bunu tabii uzun incelemede daha güzel bir şekilde değineceğiz. Bu arada arkası böyle mat gibi ama ne kadar parmak izi tuttuğunu şu an görüyorsunuzdur.
Biraz parmak izi belli ediyor. Evet.
Redmi Note 10'da böyle bir sıkıntı yaşamamıştık. Renkle alakası var muhtemelen.
Kamera çıkıntımız nasıl? Ona da hemen şöyle sallanıyor masada.
Yo, aynı kamera çıkıntımız güzel.
Çok az.
Bir tık evet.
Minimum.
Yine kap takılırsa, kılıf takılırsa muhtemelen çok daha rahat olacaktır.
Çok değil. Evet.
O zaman videoyu burada kapatıyoruz.
Aynen.
Videoyu burada kapatırken kanala hala abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğenmeyi, bildirimlerinizi açmayı ve yorumlar kısmında fikirlerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.
Bye bye.